iki bin on sekiz on altı Haziran'da ben ekonomistim dediğinde dolar dört nokta yetmiş bir, bugün iki bin yirmi üç yılında dolar yirmi dokuz lira. Asgari ücretle geçinmek çok zor. Ben bir gencim. Ben oto elektro elektro mekatronik teknisyeniyim. Ben bu kadar okudum. Ben niye kalkıp da geçinemeyeceğim, ben bir paraya hani şey yapayım, kendimi yorayım. İş beğenmiyor değiliz. Madem ben o kadar okudum, ben bunun emeğini almak istiyorum.
Ben hiçbir zaman insanların birbirini vurduğu, intiharların bu kadar arttığı bir hükümet daha görmedim Türkiye Cumhuriyeti'nde. Ev sahipleri artık birbirini vuruyor ya kiracıyla. Öbür teyze kirasını ödüyor mu intihar ediyor. Öbürü faturasını ödüyor mu intihar ediyor. Ya adam da kalkıyor şurada on liralık çay içemiyor, bu adamı destekliyor. Ya böyle bir zihniyete sen ne diyebilirsin? Adamın kapıda on üç tane uçak var. Torunlar İngiltere'de yaşıyor. Türkiye'ye tenezzül edip gelmiyorlar. İngiltere'de bir de bu adamların sokak atları var. Bak sokak at satın aldı bu adamlar. Ondan sonra bana geliyor diyor ki beyefendi tasarruf yap. Ulan benim tasarruf yapacak halim yok ki. Zaten bitmişim ben. Okey'e dönüyorum. Neyimi tasarruf edeceğim? Söyle ben de tasarruf edeyim. Ne yapayım? Ço- çocuğa çikolatayı günlük parça parça mı böyle böyle vereyim yedi liralık çikolatayı? Torunlar orada her gece kebap yiyor. Ne güzel memleket ha. Bana geldiği zaman akıl veriyor. Teyzenin çantası ne kadar? yüz liradır en fazla. Hanımefendi kırk bin dolarlık çanta takıyor. Bana diyor ki porsiyonunu küçült diyor ya. Müslümansan, adaletli mi Müslümansan, adaletçe uyguluyorsan bu Müslümanlığı eşit davranacaksın abi.
Bu muhalefetin siyasi iktidara çalıştığını düşünüyorum. Erdoğan artık miting yapmaya gereği de yok. Oturduğu yerden bu muhalefetle seçimi her zaman kazanır. Ta ki bir Anadolu yiğiti, böyle milli ve yerli birisi çıkıp da çıkarmıyorlar.
Niye çıkmıyor Türkiye'de?
Diyelim ki siz, ben, şurada herhangi geçen birisi gitsin desin ki ben siyasi bir parti kurmak istiyorum. İçişleri Bakanlığı vermeyecektir. Niye? Çünkü bir yerde bağı yoktur. Yerli ve milli Anadolu çocuğuysa kesinlikle vermezler. Ama Anadolu çocuğu olmayıp işte gayri Anadolu olanlara hepsini anında veriyorlar. Türkiye'de şöyle bir kanun yapmaları lazım. Benim şahsi kanaatim. Bir ara gündeme getirdiler ama sonra yapmadılar. Türk olmayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giremeyecek. Türk olmayan kesinlikle Türk milletini idare edemez.
Şeytanın vermiş olduğu vesveseler vardır. İnancımızda da var, Kur'an'da da var. Şeytan vesvese vermiş. Aç kalacaksın, vatan elden gidecek, bayrak inecek. Bunun arka planında ne var?
Ezan susacak.
Ezan susacak. Bunların arka planında bu memleketi sömürenlerin, bu toplumu sömürenlerin vermiş olduğu vesvese. Bu da şeytan vesvesesi. yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Bak hocam öğretmen, yüzlerce çocuk yetiştirmiş. Sen yirmi birinci yüzyılda eğer devlet olamadınsa, bir bayrak tehliken varsa zaten tamamen bitmişsin demektir yani. Böyle bir şey var mı ya? Olabilir mi böyle bir şey? Yani vatanın bölünmesi gibi bir şey olabilir mi? beş bin yıllık Türk devleti, Türk milleti bölünmekten bahsediyor. Bahsedenler kim? Şeytanlar.
Öğretmen olduğunuzu öğrendim.
Evet.
Öğretmenler gelecek nesil siz- sizin eseriniz olacaktır demiştir Mustafa Kemal Atatürk. Gelecek eserden memnun musunuz?
Evet.
Gençlerden memnun musunuz?
Tabii gençlerden memnunuz da gelecekten memnun değiliz. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Gençlerle biz ilgili bir sorunumuz yok ki. Gençleri güzel imkanlarla, güzel donatılarla yetiştirirseniz tabii ki gençler bu ülkenin geleceğidir. Hiç hiç tereddütüm de yok. Ama gençlerin yetişmesi için gerekli sıcak iklimi, ortamı, eğitim sistemini hayata geçirmek gerekiyor. Yani gençler bu ülkenin umudu, umut da bu fakirin ekmeği, ye Mehmet ye. Olmaz, böyle yok.
Öyle bir dünya yok. Uçuyorduk hani seçimden önce Ay'a gidiyorduk. Karadeniz'de gaz çıkmıştı. Ne oldu? Gabar'da petrol çıkmıştı. Ne oldu? Nereye gitti bunlar? iki bin iki.
Ben duyduğumu söylüyorum. Henüz daha borular döşenmedi o yüzden.
He.
Öyle döşenmiş mi?
Borular döşendi. Borular döşendi.
Şimdi de şimdi de hedef şey iki bin elli üç. Hep hikaye, hep safsata, yalan dolan. Elinde Kur'an, dilinde yalan.
Sayın Erdoğan gözümüzü iki bin elli üçe diktik dedi. Ne düşünüyorsunuz? iki bin elli üçte AK Parti'yi iktidarda görmek ister misiniz?
Asla. Şu anda bile tahammül edemiyorum, asla.
Türkiye'nin en büyük problemi sizce nedir? Ekonomi dışında ama.
Türkiye eskiden üreten bir ülkeydi. Her şeyiyle üreten bir ülkeydi. Bir ülkenin üretimi eksilirse, tüketmeye mahkum kalırsa tükenir. Üretim, üretim, üretim. Çiftçi, tarım, hayvancılık desteklenmediği sürece, üretim olmadığı sürece biz de tükeneceğiz. Tükettiler bizi.
Erdoğan ben bu iktidarda olduğum sürece faiz artmaz, inecek dedi. Faiz yüzde yirmi beşe çıkarıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E başka başka bir haberlerde de ne dedi? Faiz bir dünya gerçeğidir dedi. Böyle bir insanın sözüne daha ne kadar daha inanacak bu insanlar? Artık uyanmalarını bekliyoruz. Bir uyansınlar lütfen. Şöyle bir sallansın, kendilerine bir gelsinler.
Bana baktığında çok fakir bir insan gözüküyorum değil mi? Çok şükür bak param cebimde.
Evet, iPhone on dört Pro Max. Nasıl yaptık?
Çalışıyorum. Çalışıyorum ben. Kimseye muhtaç olmam. Çalışırsan olur.
Senle aile geçindirmek aynı değil ama. Sen önce bir kira ver, on dört bin lira, elektrik ver, su ver, doğalgaz ver, çocuğunu okut. Ondan sonra bakayım o telefonu alabiliyor musun? Hayat hiç güllük gülistanlık değil. Bak git iki yüz on ikiye, istediğin A V M'ye git. Sadece Araplar valiz valiz alışveriş yapıyor. Daha dün iki yüz on ikideydim.
Ben şunu sormak istiyorum.
Yemin ediyorum girdiğim her mağazada yüz kişi varsa ikisi Türk, üçü Türk. Gerisi Arap. Yani ben şok oldum, yani şok oldum.
Görüyoruz vatandaşı.
Yani burası Türkiye mi dedim kendi kendime ya. Bu kadar olmaz. Gerçekten olmaz. Ülke elden gitmiş, sen hala diyorsun güllük gülistanlık. Siz uyuyorsunuz. Uyuyun. Uyumaya devam edin. Ya o kadar sinirleniyorum ki sizi böyle duyduğum zaman.
Teşekkür ediyorum.
Gençsiniz. Gerçekten gençsiniz. Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Ülke elinizden gidiyor. Bak ülke elinizden gidiyor. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. İyi akşamlar.
Fatiha suresinin anlamını okusunlar. Kur'an'da ölüyle alakalı hiçbir şey yok. Milleti kandırdılar. Sahte şeyhler, sibopçular, topçular, popçular çıktı. Baba, baba beni dinle. Babam, babam kırk sene önce Fethullah Gülen çıktığında ya baba dedim bu adam kim? Dedi ki oğlum yaramaz adam dedi ya. Zındığın teki. Ya baba dedim e aklı sızlı kırk sene önceyi söylüyor. Dedi ki oğlum özür dilerim burayı kısın. Dedi o ağlı dedim Fethullah ağlı dedim. Dedi o gözyaşları dedi. O numara yapıyor dedi. Dini kullanıyor. Dini kullanmayacaksın. Dini kul Dini, dini, dini kullanmayacaksın. Baba Allah bir kılavuz yolladı Kur'an-ı Kerim. Allah diyor ki okursan mutlu olursun. Okumazsan siboplanırsın. Bizler Müslümanız, Müslüman değiliz, hırsızız. Denizi görüyoruz balık oluyoruz. Puru görüyoruz tilki oluyoruz. Bizde her yol var. C H P yıllardır değil şeriat gelecek. Lan hepsi sibopçular. Ne şeriatı, manyak mısın lan? Ne şeriatı ya?
Ama şöyle de diyorlar.
Ya yok yok. <laughs> Ya, ya ben vurucu tim ya.
Lafımı bitireyim. C bak.
Değil mi gençler?
Bir de şöyle diyorlar. C H P iktidara gelirse ezan susar diyorlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya, ya beni dinle. Ya ezan niye sussun?
Öyle diyorlar.
La yok yok. Ümreye de karşıyım, heykele de karşıyım. Ya buraya bir fabrika dik. Ya israfa karşıyım. Pankart yapma. Ve şeriat geldi. Şeriat hortladı. Lan ne şeriatı, kafayı mı yedin lan? Hep vurucu tim lan. Hepsi alemci lan. Ne şeriatı? Şeriat hak hukuktur. Şeriat kapanma namaz değildir. Şeriat Allah'ın kanunudur.
Ekonomi almış başını gidiyor. Gençlerin bir geleceği yok. Çocukların bir geleceği yok yani. Ülkenin halini görüyorsunuz yani. Her şey almış başını gidiyor. Yani insanlara yazık. Göçmenlere verilen değeri kendi halkına kimse vermiyor. Doğru mu? Araplar geliyor burada en kral hayatı yaşıyor. Bizim gençler burada sürünüyor. Yazık günah değil mi yani?
Biz ikinci sınıf vatandaşı mı olduk abi?
Vallahi ikinci sınıf değil, üçüncü sınıf vatandaşı olmuşuz yani.
Merak etme.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak halkımın her zaman güzel geçinmesini diliyorum yani. Ama yabancısı bizden daha iyi geçiniyor ya. Yabancılara hizmet ediyoruz yani. Ben kendim adıma konuşmuyorum. Ben halkın adına konuşuyorum. Benim şeklim yerinde. Karnım da doyuyor, tamam. Siyasi muhabbetine girmiyoruz yani. Bizim liderimiz miderimiz de yok. Kusura bakma yani. Bizim liderimiz bir tane Allah'tır yani. Gerisi boş, tanımam. Bana ekmeği de bana lider vermiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde ben bedel ödüyorum. Ağız, aslanın ağzından alıyorum yani. Bana kimse de yardımcı olmuyor, anladın mı? Ama halka bakıyorum hep aç. Çöplerde möplerde yemek toplayanlar. Bakıyorum Türk. Bakıyorum kendi vatandaşım, anladın mı? Üzülüyorum yani. Asgari ücretle geçinen adam ne yapsın? Ne yapsın reis? Çocuğunu mu geçindirsin? Kendi ihtiyaçlarını mı karşılasın? Karısının ihtiyacını mı karşılasın? Faturaları mı, doğalgazı mı, hangisini karşılayacak? Yani bunlara bir çare bulunmasını istiyoruz yani. Yani Türkiye Cumhuriyeti ne hale geldi ya? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti ne hale geldi yani?
Biz şu an çocuklarımızı beslemiyoruz. Sadece doyuruyoruz.
Evet.
Bir, biz hakkımızı helal etmiyoruz, helal etmiyoruz.
Aynen.
Destekleyen, veren Allah bin kere belasını versin. Gerçekten sürünüyoruz.
Konuşanı da, konuşanı da konuşabilir miyim?
Gerçekten sürünüyoruz.
Konuşanı da vatan vatan haini ilan ediyorlar. En büyük en büyük vatan haini de onlardır. Biz vatanımızın bedelini ödemişiz. Askerliğimizi yapmışız. Çanakkale'de dedem, bak benim dedem bin dokuz yüz yedi doğumlu. Babamın babasından bahsediyorum. bin dokuz yüz yedi Çanakkale'de dört sene beş sene savaştı. Ama vatan haini biz oluyoruz, onlar olmuyor. En büyük vatan haini onlardır. Biz değiliz yani.
Eyvallah abi.
Tamam mı? Biz vatanımızı seviyoruz. Bizim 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 vatanımızla bir sıkıntımız yok. Bir dakika. Bizim bizim şeyle dur bir dur bir bizim sistemle alakamız var. Sistemle sıkıntımız var.
Eyvallah abi. Buyur abi.
Tayyip Reis'e de sesleniyorum. Tayyip Reis, sana herkes reis diyor. Sana herkes çalışıyor. Halkına destek ol. Bir yüzükle geldin ha. Bir tane yüzükle geldin reis. Olmaz.
Sanıyor musunuz ki şu depremler fay hattının kırıldığından dolayı?
Allah'ın bize tokadı mı?
Yani taş yağdırsa yeridir yani. Müslümanlar dinini yaşamadığı için böyleyiz. Ahlak yok. Ahlakı sıfır seviyesine getirdiler. Özgürlük peşiyle sıfır seviyesine getirdiler. Emin olun, ayet-i kerimede geçiyor ki bir beldede, bir memlekette zina yayılmışsa, faiz yayılmışsa orada kıtlık başlar. Şu an siz sanıyorsunuz ki para evet bol, milletin maaşı bollaştı, yeme içme bol ama ahlaktan zayıfız.
Anladınız mı? Ondan sebep, bundan sebep.
Yok yok, ben merak ettim.
Sebebimiz mi? Depremin sebebi, depremin sebebi mi?
Depremin sebebi ne? Ha.
Ayet-i kerimeyle sabit.
Ayet-i kerime değil. Az önce bir şey söyledin, onu tekrarlar mısın?
Ne, ne söyledim?
Dedin ya, fay hatları değil dedin.
Evet, fay hatları değil.
Tamam, depremde dep- depremde yakınını kaybettin mi?
Nedir biliyor musun? Evet, kaybettim.
Kimi kimini kaybettin?
Yakınlarımı kaybettim.
Kimini kaybettin?
Halamdır, dayımdır, amcamdır.
Onlar niye öldü?
Neden mi öldü?
Neden öldü?
Neden mi?
Onlar ne?
Günahlarımızdan bizim tüm ümmeti Muhammed'in iş, işlemiş olduğu Allah bela veriyor.
Se, se, senin günahından ona ne? Benim günahımdan ona ne? E onlara niye veriyor?
Niye veriyor biliyor musun?
Doğmamış çocuğa niye veriyor?
Verir, Mevlamız bu.
Bu mu yani?
Allah Allah pe- Allah peygamberinin bile çocuğunu almıştı.
Bu mu? Tek açıklama bu mu? Ben senin akrabanın öldüğüne inanmıyorum abi.
Anladın mı?
Ben senin akrabanın öldüğüne inanmıyorum.
E, İnanmayabilirsin.
Dinde böyle bir şeyin olduğuna inanmıyorum.
Ben ben o sen sen öyle düşünebilirsin.
Böyle bir şey yok.
Evet, Kılıçdaroğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza direkt zam geliyor abi. Ne gelecek ki?
Bu zamları Kılıçdaroğlu mu yapıyor?
Evet. Hep onun yüzünden oluyor zaten. Şuraya bak. Midye beş lira. Ahmet'te on bir lira. Hep Kılıçdaroğlu yaptı zaten.
Peki şu an ülkeyi Kılıçdaroğlu mu yönetiyor?
Yok. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu peki nasıl buna etki edebiliyor?
Hep yani kaçak maçak işte adamın e, tanıdıkları var yani. Geçen o yaparken mesela o çalıyor kesin. Bu kadar.
Teşekkür ederim, sağ olasın, kolay gelsin.